Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben daha iyiyim çok şükür, Allah'a şükür. Ama ne kadar iyi olsam da belki bilmeyen, beni yeni izleyen arkadaşlarım varsa, ilk bu videoyu izliyorsa şu anda, ben yılbaşı günü 31 Aralık günü dayım vefat etmişti. O yüzden çok üzgünüm. Tabii videoya bunu bahsetmiştim. 1 Ocak günüydü en son. Evet. Ben bu videoyu çektiğimde 6 Ocak akşamı çekiyorum. Saat karşımda şu an saat 8'de 5 var. 8 diyelim. Şimdi sabah herhalde çekemem dedim. Daha önce de hazırlayamamıştım. Açıkçası bu ara böyle zaten canım sıkkın. Bir de annemin bilmemesi mevzusu halen daha aynı şekil. İşte yarın Perşembe bir hafta oluyor. Bilmiyorum, annem hala bilmiyor. Ona işte nasıl söyleyecekler yani, ben burada biliyorsunuz annem İstanbul'da. Kız kardeşim, ablam, erkek kardeşim falan hepsi var işte abimin yanında şu an. Ben burada Edirne'deyim, hani gidince boşa gidip gelemiyorsun tabii ki, ne kadar olsa yakın mesafe değil. Öğrendikten sonra gidebilirsem işte anneme hem teselli için hem başsağlığı için yanında olabilelim gibisinde. Kısmet olursa öyle işte. Şimdi ben burada bundan başka bir bahsedeceğim mevzu şuydu biliyorsunuz. Yine beni <laughs> bilenler zaten kanalımda beni takip edip uzun süredir izleyenler biliyordur. Bilmeyen yeni gelenler de isterlerse o videolara bakabilir. Ben bir videomda şeyden bahsetmiştim işte, kaç çocuğumuz var, işte kaç yıllık evliyiz. Yani sadece işte Özgecan'ı biliyorsunuz. Bu şekilde falan işte. Eşim hatta izin verirse söylememe açıklayacağım demiştim. Tabii orada birazcık böyle şaka olarak böyle gerçekten böyle başlığı aynen şöyle koymayı düşünüyordum açıkçası. Orada hani şunu koyacağım düşündüm falan demiştim ama tabii ki bu dayımın vefatı, o zamanlar böyle bir şey yoktu. Şu anda şaka yapacak durumda da değilim. Gayet ciddi bu videoyu çekmek istedim. Çünkü merak edildiği için, soran arkadaşlarım için, tam net bir şey söyleyemediğim için açık seçik söylemek için. Ama işin şakası şuydu yani, başlığı şöyle yazacaktım. 3 mü, 5 mi, 10 mu, işte orada da sanırım o videoda da böyle söylüyordum ya.
10 değil bu arada, 10 değil, onu söyleyeyim. 10 çocuk yok çok şükür. Ama bir çocuk da değil. Yani birçoğunuz belki bir biliyordur. Aslında ben daha önceden olan videolarımda 3 çocuk, işte 3 çocuğum var gibi bahsetmiştim. Ama şu anda size tam olarak yani neresinden başlayayım bilmiyorum. Şöyle, şuradan başlayayım. Arkadaşlar, eşim de ben de ikimizin de ikinci evliliği. Burasını söylemiş olayım. Eşimin de benim de ikimizin ortak çocuğu Özgecan. O yüzden en küçüğümüz de Özgecan. Eşimin de benim de ilk evliliğimizden ikişer tane çocuğumuz var. Söyledim. Oh. Yani bizim toplamda eşimin ve benim ilk evliliklerimizden ikişer çocuğumuz, bir de ortak çocuğumuz Özgecan. Yani toplamda 5 çocuğumuz var. Yani benim dünyaya getirdiğim, kendi doğurduğum, dünyaya getirdiğim 3 çocuğum var. Ama yine bu eşimle evlendikten sonra yıllarca baktığım, büyüttüğüm, evlendirdiğim 2 tane de öyle çocuğum var. Yani toplamda 5 çocuğum var. Ve sıkı durun, yani torunlarımız da var. Çünkü eşimin bir oğlu bir kızı var. Onlar kızı benim büyük kızımla yaşıt ama 87'li. Benim büyük kızım 87'li. Zaten diğeri de bir yaş küçük olduğu için 88'li. En küçük Özgecan'ı biliyorsunuz 96'lı. Eşimin de 83'lü en büyük. Yani işte bir oğlu bir kızı var. Oğlu 83'lü. İkisi de evli. Evlendirdik çok şükür. Çocukları da var. Oğlandan bir tane torunumuz var. Erkek. Kızdan da iki tane torun var. Onlar da erkek. Yani kız torun hiç yok şu ana kadar. Toplamda 3 tane torun var. Aslan'ın iki çocuğundan ikisi de Aslan'ın ilk evliliğinden olan çocukları evli ve 3 tane torun var. Benim kızlarım da evlenmişti, evli ama çocuk yok. Böyle. Bu arada benim en büyük kızım avukat. Marmara Üniversitesi Hukuk Fakültesini bitirdi. 2009 mezunu ve yüksek lisansını falan da yaptı. Almanya'da yaptı hatta. Tecrübeli, deneyimli bir avukat.
Böyle işte arkadaşlar. Yani fazla uzatmama da gerek yok. Yani neden diğer çocuklarımızı göremiyorsunuz? Çünkü biz Edirne'deyiz. İstanbul'da olsak eşimin oğluyla benim bir kızım İstanbul'da, eşimin kızıyla benim bir kızım da Ankara'da. Yani iki çocuğumuz İstanbul'da, iki çocuğumuz Ankara'da. Yani biz şu an Edirne'de olduğumuz için haliyle en küçükleri Özgecan, şu anda bekar olan Özgecan. O yüzden onu görüyorsunuz daha çok. O gelip gitmiş oluyor. Zaten diğerlerinden illaki bilerek de bahsetmedim desem yeri var. Çünkü dediğim gibi hani Özgecan bizimle olduğu için, bekar olduğu için o öyle. Ama diğerleri evli sonuçta. İnşallah kısmet olursa onları da belki ileride görürsünüz. Yani ben bunun sıkıntısını yaşıyordum açıkçası. Çünkü soran arkadaşlarım oluyordu. İşte 3 desem öyle, 5 desem öyle, 5 çocuk desem o nasıl işte 5 çocuk denecek. Yani benim için mahsuru yok. Ben şunu da söyleyeyim. Videonun depolama alanı telefonumda olmuş az önce de kapatıp tekrar bir şeyler sildim. Onun için fazla uzatmadan belki almazsa yine. Beni erken evlendirdiler. Eşimi de erken evlendirmişler. Ben 16 yaşımı doldurduğumda anne baba imzasıyla, yani ben okumayı çok isteyen bir çocuktum. Orasını de atlamayıp söyleyeyim. İlkokul mezunuyum. Maalesef ilkokul mezunuyum. Her zaman söylüyorum. Senelerdir, 40 yıl oldu. Ben 10 yaşında ilkokulu bitirdim. Ama senelerdir bunun ezikliğini yaşıyorum. Neyse, okutmadılar, çalıştırmadılar hiçbir şey ve doğma büyüme İstanbullu olmama rağmen böyle. Maalesef fazla girmek istemiyorum. Aile yapısı böyle yani. Aşırı muhafazakar mı denir, ne denir? Bir de abim vardı. Oraya hiç girmiyorum. Neyse. Ne yapacaklar? İlkokuldan sonra 3-5 sene sonra tabii ki de evlendir gitsin yani. O mantıkla ben evlendirilmiş oldum. Ne yapalım? Kısmet böyleymiş. Yani çocuklarım olmasa evlenmişim, ayrılmışım. İstersen 5 kere evlenip ayrılın, umurumda bile olmazdı. Ama iki çocuğumdan ayrılmam, ayrılmak bir yana bir de onları görememek, yani yine kapanacak herhalde. Diyeceğim, çok acılar çektim. Çok zor günler geçirdim. Yani hamdolsun, şükür olsun. Aslan'la 95'te evlendik bu arada, onu da söyleyeyim. 95'ten beri, 95'in Şubat ayında tanıştık, evlendik. Aile dostlarımız vardı, onların sayesinde Allah razı olsun. O da önceden ayrılmış.
Evliyken falan yani hiç zaten memleketlim değil ya da hiç tanımam, semtimde de değildi. Oturduğumuz yerde. Yani kısmetmiş böyle oldu. Belki daha sonra daha uzun anlatabilirim. Şu anda bu kadarlık olsun. İşte 95'ten beri evliyiz. Ortak bir çocuğumuz var. Toplamda 5 çocuğumuz var. İkimiz de erken evlendirildik. Yani diyeceğim hayat zor. Çok zor günler, çok zor yıllar geçirdim. Hayatım hiç kolay geçmedi. Belki burada baştan beri hani bunları anlatmadım. Yani anlattığım şu kadarcık daha bunlar. Neyse arkadaşlar, şimdilik bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Kanalımda kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.